Baban seni çok seviyor.
İstemiyorum onu. İstemiyorum.
Yanına geldiğinde sen de onun gözlerinin içine bak ve onu ne kadar çok sevdiğini göster.
O yaşamıyor. O orada saksı gibi duruyor, anlıyor musun? Saksı gibi. Dünya dönüyor. Ali duruyor. Duruyor.
Bir karar ver artık. Ya o ya ben.
Biliyorum sen her şeyin farkındasın.
Allah belanı versin.
Ali.
Gözünü aç ve unutma. Herkes senin kadar şanslı değil. Cennetin günahsız ve özel çocuklarını.
Ma. Ma.
Sen değilim.